Senin tartışma konusu olamaz. Hiç kimse kıskançlık bahanesiyle çek etkin bir şekilde uygulanır ve katiller hak ettikleri cezaları alırlar ki topluma caydırıcı bir etkisi olsun. Kadın cinayetleri önlenebilir, durdurmak için.
Hepinize, hepinize çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok çok teşekkür ederim.
Aa, Azam.
Yok.
Geri çıksanız arkadaşlar.
Evet. Size teşekkür ederim.
Hemen gidecek misiniz yoksa
Çay içelim.
Cani hak ettiği cezayı aldı. İnşallah Yargıtay'a da gittiğinde onaylanır. Hani bu karar yani zaten ablam öldü gitti. Hani bunu zaten biliyoruz. Benim buradaki amacım bu karar tüm kadınlara e, kat, katledilen kadınlara karşı uygulansın ki artık böyle bu anca böyle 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 kararlar alırsak hani kadın cinayetlerinde düşüş olur. Ben bana bunu yapan Veysel Ercan hak ettiği ceza almadı. Yani şu an doğru düzgün kendimi ifade edemiyorum. O hak ettiği cezayı almadı. Sadece dokuz yıl ablamın e, mahkemesini kazandık. Ama bundan sonraki sürecinde inşallah yeniden Veysel Ercan adlı caniye dava açacağım.
Soruşturmanın başlangıcından bugün karar aşamasına gelene kadar e, Dilek Kaya'nın sanık tarafından kasten öldürüldüğünü belirtmiştik. Tüm deliller de bunu doğruladı. Hukuka uygun bir karar verildi. Dosya içerisinde bulunan tüm deliller mahkeme tarafından hukuka uygun şekilde analiz edildi. Sanığın savunmalarına itibar edilmedi. Bu olayın bir kaza sonucu değil, kasten işlendiği sonucuna vardılar. Yargılama aşamasındaki tutumlarını da dikkate alarak kendisi hakkında takdiri indirim hükümlerini uygulamadılar. Bu bizim önemli üzerine durduğumuz bir husustur.
Size teşekkür ediyorum.
Tüm kadınlara.
Sen şeyle olur mu? Yok.